Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın dizisinde Ferit ile Seyran'ın boşanma kararının ardından senaryoda sürpriz değişikliklerin yaşanacağı iddia edildi. Sosyal medyada paylaşılan senaryoya göre Pelin ve Ferit İfakat'ın etkilenmesiyle evlenecek arkadaşlar. Seyran'ın Tarık ile evleneceğini düşünen Ferit'in Pelin ile evlendirilmesinin ardından dizinin bambaşka bir hal alacağı öğrenilirken Ferit ile Pelin'in düğün fotoğrafları olay oldu arkadaşlar. Ferit ve Pelin'in düğün fotoğraflarını kanalıma girin arkadaşlar. Paylaştım sizler için. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.
Dizi Haberleri.